Evet arkadaşlar, evet dostlar. Cümleten selam aleyküm. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Güzel bir İzmir akşamından herkese hayırlı akşamlar. Havalar bulutlu dostlar. İzmir'de hava bulutlu. Allah bin bin bereket versin dostlar. Kuşlarımızı sahiplendirdik. Mersin'in kuşlarını dün gönderdik dostlar. Bugün sabah da Çanakkale Gelibolu'dan bir kardeşimiz geldi. Ona sahiplendirme yaptık. Sağ olsun. Allah bin bin bereket versin. Bizim takipçimizmiş zaten kendisi. İzmir'de işi varmış. İki tane beyaz dişi rica etti. Ben de verdim dostlar. Biz de kapıya gelindi mi boş çevrilmez. Bizim şeyimiz bu. Kuşlarımız azalıyor dostlar. Buradaki kuşlar bayağı 12 tane kadar kuş buradan sahiplendirdik işte. Bu ara Çanakkale, Sakarya, Kocaeli, Mersin, Ankara'ya gönderdik dostlar. Allah bin bin bereket versin. Ama daha sahiplendireceğiz dostlarım. Azaltacağız yani. İyice azaltmamız lazım. Bu Araplar gidecek. Araplar sahiplendirilecek. İsteyen olursa onları da sahiplendiririz. Yalnız bir tane beyaz dişi, yan kümesin beyaz dişisi kayboldu dostlar. İnşallah gelir. Vallahi ne bileyim gelir mi gelmez mi kendisi bilir. Yapacak bir şey yok. Bakın kuşlar 4-5 gündür kapalı olduğunda işte bu durumu alıyor, ele alıyor dostlar. Bu durum oluyor. Yani bu durum ne demek? Kuma, toprağa hasret kalıyorlar. 3-4 gündür hem garaj işlerine koştuk dostlar, hem kendi işlerimiz vardı. Hem garaja koştur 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 garaja git gel. İnanın bayağı yoruldum yani. Kuşları da zaten açamadım biliyorsunuz. Ben video çekmediğim gün kuş açılmamıştır. Ne yaptık? Bu hafta 2-3 kere canlı yayın yaptık. Yine bu akşam da yapabiliriz yani, sıkıntı yok. Nasılsa yarına işimiz kalmadı artık. Kuşları görüyorsunuz değil mi? Koyun gibi, ot yer gibi kum toprak yiyorlar şu anda. Kum yiyorlar. Orada kireç yiyorlar. Neden? İhtiyaçları var dostlar bunların. Diyorum ya 3-4 gündür şey yapamadık. Yalnız çifthanede güzel. Güzel şeyler oluyor çifthanedeki kuşlarda. Derseniz ki ne oluyor? Yumurtlamaya başlamışlar dostlar limoniler.
Ya bu kamerada bir ışık şey çıkıyor. Daha fazla ışık, daha az ışık bilmem ne. Bir tane yan kümesin kuşu kaldı dışarıda dostlar. İnşallah kaybolmadan gelir. Kaybolmazsa gelir. Tabi bu arada siz de beni kırmayın. Abone değilseniz abone olun. Beğeni yapın, yorum yapın dostlarım. Kanalımıza destek olun. YouTube biliyorsunuz aboneliklerden para almıyor. Sizin desteğiniz çok önemli dostlar. Şimdi yakında bir çekilişimiz olacak dostlar. Nereye gitti baba? Düştü galiba aşağıya. Vallahi. Baba limon burada. Gel. Baba limon buraya düştü dostlar. Onu çıkarmak için şu çubuğu mu koysak acaba? Olmaz ki oraya. Yakında İstanbul canlı güvercin mezatı için bir çekiliş yapacağız dostlar. Tabii onun kanalına abone olmak şartıyla bulunduğunuz şehri yazacaksınız, abone olacaksınız, katılıyorum yazacaksınız o video çektiğimiz zaman o videoyu. Güzel kuşlar olacak. Bir de iki takım kuş olacak, haberiniz olsun. Ha gelmiş o kuş. O yabancı kuş dostlar. Ha gel gel babacığım gel gel. Gel babuş gel. O biliyor yolu, bak şimdi yürüyerek gelecek dostlar. Ya ne oluyor? Size ne oluyor ben anlamadım. Hadi baba limon burada. Baba limon gelemiyor. Gelecek de. Baba. Baba ben ustayım ya. Ben ustayım baba. Baba ben ustayım baba. Seni yakalarım. Ha. Baba bitik dostlar. Şu babayı biz kapatalım. Yemini suyunu yesin. Bu iyice zayıflamış bu aslında. Onu makaslamak lazım da. Bakın. Dur bakın. Ya hava kararıyor. Ondan mı yapıyor? Neden yapıyor bilmiyorum. Neyse baba girdi yemini yesin. Suyunu içsin.
Bu yavru da çok tehlikeli. Sıkıntı yapıyor. Bakın arkadaşlar, bu arka tepe Arap, bu Arap. Bunlar eşli. Öbür Arap. Bir tane daha arka tepe Arap var. 4 tane Arap sahiplendirecek dostlar. Bir tanesi takım, iki tanesi valla biri erkek biri dişi diye geldi. Bize öyle geldi. Biz de öyle sahiplendiririz inşallah. Bak yavru mu atlamış oraya? Yo. Yavru burada, bakın görüyor musunuz? Bu yavru buraya niye atlar onu da anlamadım. Sen çıksana yukarıya. Babası da doyurmuş karnını. Vallahi anlayamadım gitti ya. Bundan mı yapıyor acaba? Biz niye 0.5 almışık bunu, onu da anlamadım dostlar. 0.5 pozisyonu var bunun. Aslında normalde 1'de çekmemiz lazım. 0.5'e niye aldık onu da bilmiyorum. İyi, baba liman geldi. Vallahi dostlar buradan daha bir 5-6 takım daha sahiplendirirsek ya da 15 tane en az kümes rahatlayacak. 12 tane bu hafta sahiplendirdik. Allah bin bin bereket versin. Yavru onlar dostlar, bakın o beyaz yavru onlar. Kurşun gibi kanat sesleri. Bu şarabiler de isteyen olursa bunları da sahiplendiririz. Flaş çalışıyor. Ya dostlarım ben yoruluyorum. Yorulduğum için gerekirse duman dişiyle yavrusunu da sahiplendiririm dostlar. Duman dişi şampiyon zaten. Yavrusunla beraber, yavrusu da erkek, annesine vurursunuz. Güzel yavrular alırsınız. Şimdi ben koyu renk yavru almadığım için, beslemediğim için şu ana kadar bir tane yavrusunu aldım bunun. Duman dişinin. Bakın bu da Gökbey. Bunu da sahiplendiririm dostlar. Yani bu Gökbey'i de sahiplendiririz yani. Sıkıntı yok. Ya ben değeri geldim bütün kuşları sahiplendiririm dostlar. Yalnız o beyaz, hangi beyaz şimdi onu bulmak çok önemli dostlar. Yan kümesin beyazı dışarıda bir tane. Ama nasıl buluyoruz bilmiyorum.
Kamera çok acayip çalışıyor. Hiç çekimi beğenmedim bu sefer dostlar ben. Bu çekimi hiç beğenmedim. Neden bilmiyorum. Acaba kameranın ön yüzü kirli diye mi? Evet, kirli diyemiş dostlar. Yani ne olacak? Telefonu atıyoruz sağa sola. Ondan sonra diyoruz telefon güzel çekmiyor. Bir de hava kararıyor ya. Şu ışığı da yakmam lazım. Bunlara vitaminli su hazırlamam lazım. İş bitmiyor. İş bitmediği için şimdi onlar önce doyması lazım. Küçük kümestekiler. Arkadaşlar şu kanadını çırpan limoni erkek var ya, erkek o. Buradan iki takım beyaz alana o limoni erkeği hediye edeceğim. Onun sadece bir gözünde problem var. Kavga etmişler herhalde. Gözünde problem var ama güzel bir erkek. İsteyen olursa iki takım beyaz alana o erkeğe vereceğim dostlar. Limoni erkeğe hediye edeceğim. Ben sözümde dururum. Arap'ı nasıl ettim onu da ederim. Sıkıntı yok. Önemli olan dost kazanmak. Dost kazıklamak değil, kazanmak dostlar. Biz bu düsturda yürüyoruz. Allah bir bin bereket versin. İşimiz gücümüz de rast gidiyor. Çık dışarı. Allah Allah. Ne oldu bunlara ya? Ne oluyor? Ben anlamadım size. Yani ne oluyor, ne oluyor? Dostlar şöyle bir lambayı yakalım. Kümesin lambasını yakmamız lazım. Hava kararıyor çünkü. Bakın aslında şuradan kümesin fişini takmam lazım. Şu fişi bir takalım. Fişi taktıktan sonra şunu şeye takalım. Sabitleyiciye. Bak şimdi burada sönecek mi bu ışık bilmiyorum. Daha fazla ışık geliyor, söndü bakın. Bunda var bir şey de.
O bir taneyi de yakalamamız lazım ha. Şu suyu alalım önce. Çünkü buna şey yapacağız. Vitamin yapacağız dostlar kuşlara. Bunu yıkacağız. Önce o. Önce o. Oy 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 oy. Durun be gençlik. Durun be gençlik. Nasıl oldular görüyor musunuz içeri? Haydi. Haydi. Vallahi girin içeri, aç kalmayın. İçeri girin, aç kalmayın. Ben karışmam. Biraz seyredin dostlar da ben şunlara bir su yapayım ya.
Evet dostlar. Gerbet vitamin de hazır. Onu da koyalım. Bakın şimdi nasıl dalacaklar. Çünkü neden? Yandılar dostlar. Niye yandılar? Buğday yediler. Buğday ye dalan kuş yanar dostlar. Neyse dostlar, cümleten hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Abone değilseniz lütfen abone olun. Şimdiden teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize ve kuşlarınıza iyi bakın. Kalın sağlıcakla. Allah'a emanet.